Eğitim Merkezi'nde bugün Profesör Doktor Rıfat Kamaşak hocamızla birlikteyiz. Yeditepe Üniversitesi Ticari Bilimler ve aynı zamanda İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanı. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz nasılsınız?
İyiyiz hocam biz de. Tabii e, girişlere bahsettiğim gibi zorlu bir süreç yaşıyor bütün dünya Türkiye ile birlikte. Ama hayatta devam ediyor. Ticaret devam ediyor her şeyden önce ki bu dönemde gördüğümüz en e, büyük durumlardan bir tanesi bu herhalde. Belli fırsatlar yarattı, belli dezavantajların yanında.
Tabii.
Bu anlamda ticaret hele ki bizim gibi jeopolitik açıdan kıymetli bir ülke bu dönemde bir şeyler yapmalı ama bunun için ne gerekiyor? Tabii ki eğitimli ve yürekli gençler, öğrenciler gerekiyor ki onları da zaten sizler yetiştiriyorsunuz.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Hocam e, bize birazcık üniversitenizden bahsedebilir misiniz?
E, Yeditepe Üniversitesi yirmi beş sene, sene yirmi beşinci yılını, kuruluş yılını aslında kutluyor.
Çeyrek yüzyıllık bir üniversite oldu.
Çeyrek yüzyıllık. E, bayağı bir, evet, aslında hani e, dünya çapında ölçeğinde baktığımızda nispeten yeni bir üniversite olduğunu söylenebilir ama Türkiye'de vakıf üniversiteleri arasında baktığımızda e, en deneyimli üniversitelerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim.
Kutlarım tekrar hocam. E, elbette bu yirmi beş yıl zaten sadece Yeditepe Üniversitesi için değil, bütün vakıf üniversitelerimiz için bir kıymet bence teşkil ediyor.
Tabii, tabii kesinlikle.
Çünkü e, devlet çok kıymetli devlet üniversitelerimiz var. E, bunun yanında vakıf üniversitelerinin sağladığı imkanlar, avantajlar devlet üniversiteleriyle birleştiği zaman zaten herhalde gençlerimize, geleceğimiz olan gençlerimize daha iyi imkanlar sağlayabiliyoruz.
Tabii çok daha zengin bir ekosistem oluşturuyor tabii bu anlamda baktığımızda.
Evet.
Ee, aynı zamanda e, devlet üniversitelerine aktarılan fonu da nispeten biraz daha sırtından yük alıyor vakıf üniversiteleri. Bu anlamda da tabii çok önemli misyonları olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Hocam e, tabii Ticari Bilimler Fakültesi açılışta da söylediğim gibi bu süreçte aslında dünyanın ihtiyacı olan insan gücünü e, yetiştirmek için, nitelikli insan gücünü yetiştirmek için en doğru karargah değil mi?
Evet. Yani biraz aslında ben buraya altı ay oldu dekan olarak geleli. Çok şanslı bir insanım. Çünkü şu anlamda şanslıyım. Konjonktür lehime işledi.
Evet.
Evet, bir anlamda baktığımızda gerçekten hani dünya çok zorlu bir süreçten geçiyor. Kayıplar veriyoruz. Bu açıdan baktığımızda çok da hoş olaylarla karşılaştığımızı iddia edemem. Ama tabii ki bu tehditler bazı fırsatları da beraberinde getirebiliyor. Ve bu fırsatlar biraz bizim kendi fakültemizin içerisinde olan bölümleri olumlu olarak etkiledi. Yani bilişim tabanlı, lojistik tabanlı, ticaret tabanlı, turizm tabanlı. Turizm biraz, onu ayrı konuşuruz belki. Şu dönemde biraz negatif etkilendi ama bundan sonrasında.
Ama yakın gelecekte,
Tabii yakın gelecekte şimdi herkes tabii evlere e, hapsolmuş durumda olduğu için bir nefes aldıklarında, bu işten bir kurtulduklarında herkes turizm merkezlerine koşacak. Dolayısıyla aslında turizm yükselen bir değer olacak. Onun için aslında bence belki de şimdi turizm okumanın zamanı.
Duydunuz. Yani <laughs> hocam size e, hakikaten tam böyle tercihleriniz oluşurken sevgili genç arkadaşlarımız çok önemli bir e, tüyo derler değil mi hocam?
Yani,
Tüyo verdi.
yani
Ya turizmle ilgileniyorsanız tam zamanı demek ki.
çünkü mezun olduklarında muhtemelen pik yapmış bir sektörün içerisinde kendilerini bulacaklar.
Ve farklı imkanlarla karşılaşacaklar.
Kesinlikle.
Harika. Hocam bölümleri e, kısaca ve hızlıca tekrarlayalım mı?
Tabii şöyle söyleyebiliriz. dokuz tane bölümümüz var Ticari Bilimler Fakültesi'nde. Bilgi Güvenliği Teknolojisi bölümü, Bilişim Sistem ve Teknolojileri, Elektronik Ticaret, e, Turizm İşletmeciliği, Uluslararası Ticaret ve İşletmecilik, Uluslararası Finans, Uluslararası Ulaştırma Sistemleri, Yönetim Bilişim Sistemleri olmak üzere bizim dokuz tane bölümümüz var. Birbirleriyle çok e, hani geçişkenlik olan, birbirlerini çok iyi destekleyen bölümler bunlar. dokuz tane bölümümüz. E, dediğim gibi bunların da neredeyse hepsi çok ciddi anlamda bu pandemi döneminde, bu zorlu süreçte e, gerek hani özellikle elektronik ticaretin ön plana çıkması, herkesin artık hani online dediğimiz uzaktan e-iş modellerine dönmesi ki bizde tek, tek elektronik ticaret bölümümüz aslında e, Yeditepe'de var. Lisans düzeyinde dört yıllık, tabii tabii.
dört yıllık değil mi? Lisans üzerinde bir tek sizde var.
Evet, hepsi, hepsi zaten bizde lisans düzeyinde dört yıllık programlar. Onun haricinde başka program yok Ticari Bilimler Fakültesi'nde.
Hocam elektronik ticaret dediğiniz zaten artık her şey değil mi? Her yerde.
Tabii zaten elektronik ticaret içerisinde çok farklı e, boyutlar barındırıyor. Bu sadece hani bir mal veya hizmeti internet üzerinden satmak, almak vesaire değil. Bunun bir e, stratejisi var. Temel olarak bir, hani bunun da bir satış pazarlama stratejisi var. E, onun ötesinde bunun bir e, altyapısı var, yazılım boyutu var. Onun ötesinde ürünlerin dağıtımı var. Bu da lojistiği bir şekilde entegre ediyor. Hani e, e, finansal boyutu var. Dolayısıyla baktığımızda hepsi birbiriyle entegre olan e, bir alan e-ticaret baktığımızda bu, bu, bu açıdan değerlendirirsek. Sadece olayı hani uzaktan birilerine mal almak ya da mal satmak olarak görmemek lazım. Arkasında gerçekten çok farklı boyutlar barındırıyor.
Tabii geçtiğimiz günlerde e, Ticaret Bakanı Sayın Ruhsar Pekcan'ın açıkladığı kolay ihracat platformu vardı ki ben bunu da çok kıymetli buluyorum her şeyden önce.
Evet. Kesinlikle.
E, hem tim hem Sayın Bakan bu dönemi en iyi şekilde herhalde değil mi avantaja çevirmek için bu türlü çalışmalara imza atıyorlar.
Tabii, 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 tabii. Çok çok ciddi devletin bu alanda çalışmaları var. Ee, oldukça e, spesifik olarak e, ticareti nasıl arttırabiliriz ve bu dönemde e, ticaretimizi arttırabilecek hangi kararlara imza atabiliriz şeklinde bayağı bir kafa yoruyorlar açıkçası. Devlet bu anlamda bayağı iş yapıyor.
Tabii bu kararlara imza atacak kişiler bir yana aslında bu kararların etkileyeceği iş modelleri geliştirecek olan dediğim gibi açık zihinli, dünya ile entegre olmuş gençler de sizlerin sıralarından yetişecekler evet. Ve değer katacaklar her şeyden önce. Burada hocam Ticari Bilimler Fakültesi sektörle nasıl bütünleşiyor, nasıl bir araya geliyor?
Bizim alanlarımız ger- gerçekten çok uygulamalı alanlar ve bizim hani sosyal bilimlere baktığımız zaman hani bizim mühendislik gibi e, laboratuvarlarımız yok. Bizim laboratuvarlarımız şirketler, endüstri ve şirketler, saha.
Saha.
Dolayısıyla eğer biz öğrencilerimizi laboratuvarın içerisinde barındıramazsak e, gerekli olan deneyimi de veremiyoruz. Biz öz, öz, öncelikle hani stajları, markalı dersleri, e, özellikle kurumsal deneyimi olan e, hocalarımızı, e, bunları işte part-time dediğimiz yarı zamanlı hocalarımızı çok kullanıyor olabiliyoruz. E, danışma kurulları oluşturuyoruz. E, özellikle sektör profesyonellerinden. Ders programlarımızın içeriğini özellikle hani iş dinamikleri nasıl değişiyorsa e, o danışma kurulundaki insanları danışarak yeniden düzenliyoruz. E, markalı derse özellikle çok önem veriyoruz. Bu şu, e, ismi verdiği şirketle özdeşleşmiş olan bir ders ve bu dersi on dört hafta boyunca o şirketin yöneticileri veriyor tamamen. Biz karışmıyoruz. Biz operasyonel anlamda destek veriyoruz.
Öğrenci için ne büyük fırsat bu.
Kesinlikle e, kendilerinin de çok iyi hem bir yandan endüstriye entegre olabilmek açısından çok önemli deneyimler ediniyorlar hem de e, iletişim ve ilişkiyle daha sonrasında yöneticilerle kurmuş oldukları ilişkilerle daha sonrasında mezuniyet sonrasında çok hızlı olarak o dersi e, veren şirketin içerisine bir şekilde girebiliyorlar. Daha doğrusu hani istihdamı çok anlamlı, çok ciddi anlamda etkileyebiliyor.
Hocam zaten şey değil midir? Üniversite genci hayata hazırlar.
Doğru.
Yani o üniversitede geçirdiğiniz işte ne kadar süreyse eğer iki yılsa iki yıl, dört yılsa dört yılın sonunda aslında siz mesleğe başlamış oluyorsunuz böylelikle.
Doğru. Doğru. Bu da aslında adımı, yani mezuniyet sonrası adımı biz biraz daha geriye çekiyoruz. Mezun olmadan aslında o adımı atabiliyorlar bu sayede.
Hocam bunu neden söyledim biliyor musunuz? Hakikaten içimi acıtan bir haber okudum geçenlerde. Ee, yanlış söylüyorsam lütfen beni affedin. Sanırım Zonguldak'ta iki yüz kişi işe alınacak. elli iki bin kişi başvuruyor ve bunların kırk beş bini üniversite mezunu.
Evet.
Hep söylüyoruz ya, lütfen üniversite tercihinizi yaparken, bölüm tercihinizi yaparken iyi araştırın.
Doğru.
Geleceğe bakın. Seçme, seçeceğiniz üniversitedeki akademik personeli, akademik kadroya dikkat edin. Üniversitenin imkanlarını lütfen gözünüzün önüne getirin diyoruz. Herhalde bu biraz da bunun karşılığı.
Kesinlikle. Bir de e, gerçekten ne istediğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yani şu da olabiliyor. E, şu anın popüler meslekleri. Var mı böyle bir şey? Var.
Elbette.
Var. Ama acaba biz karakter olarak, yapı olarak o popüler mesleklere uygun adaylar mıyız?
Kendimizi tanıyacağız önce.
Kendimizi tanıyacağız öncelikle. Yani sadece çok popüler olacak diye herhangi bir alana kaymaktan ziyade kendimiz hangi alanda başarılı olmayı hissediyorsak, kendimizi ne kadar iyi tanıyorsak aslında tercihlerimizi de o şekilde başarılı olarak şekillenebiliyor.
Peki burada siz tabii rehberlik ediyorsunuz öğrencilerinize.
Tabii yani elimizden geldiğince rehberlik ediyoruz tabii. Öncesinde tabii e, üniversitede tercihleri e, yapma yönünde farklı bir takım e, hani o, o alanda farklı danışmanlıklar alıyorlar öğrencilerimiz ama en azından bize geldiklerinde biz e, fakülte içerisinde kendilerine en uygun dersleri ya da e, ne bileyim çift anadal ya da yan dal yapabilecekleri kendilerine en uygun alanlar hususunda onları yönlendirmede destek verebiliyoruz.
Hocam peki e, sizden, üniversitenizden, bölümünüzden mezun olan genç arkadaşlarımızın iş bulma süreçleri tabii ki kendi performanslarına veya işte yeteneklerine bağlı olarak ne kadarlık bir süredir, bu nasıl bir dönemdir?
Yani biz e, bunun istatistiğini tuttuğumuzda şunu gördük. Mezun olduktan bir senelik süre içerisinde mezunlarımızın yüzde doksan beşinin bir işe girdiğini deneyimledik.
Müthiş bir oran.
Evet. Evet, o anlamda çok başarılıyız.
Tabii bu süreçte farklı imkanlar sunuyor değil mi genç arkadaşlarımıza?
Tabii.
Az önce e-ticaretten bahsettiniz biraz ki.
Tabii, tabii, tabii. Yani orada belki yüzde yüz, o da hani istatistik bir senede yüzde doksan beş ise o bölümden mezun olanlara belki üç ay içerisinde yüzde yüz olabiliyor.
Tabii bir de öğrenciniz eğer e, Yutto'yla tanışmışsa, yani Serkan Topaloğlu <laughs> hocamızla da bir şekilde temas etmiş.
Evet. Kendini gösterdiyse, fikrini beğendirdiyse bir şekilde orada olan yönlendirmeler, fonlamalarla belki de çok daha hani startuplarla tabii.
Fonlamalar da var.
Bir fikrim var yarışması var.
Harika.
Mesela fikirlerinizi sunuyorsunuz.
Hı hı.
Startuplar geliyor buraya özellikle.
Evet.
Eğer inandırabilirseniz sunmuş olduğunuz fikrin ileride ticarileşebileceğine ve başarılı olabileceğine, yani bir, bir nevi melek yatırımcı rolü oynuyor aslında.
Hocam şöyle bir şey var mıdır? Ee, ben bu programı izledim ya da sizi ya da başka bir hocamızı başka bir platformda gördüm ve ona bir şeyler danışmak istedim. Hı hı. Size gelen bir öğrencinin siz şöyle değerlendirir misiniz? Yani sen bizim okuldan mısın, değil misin? Hangi şehirden misin diye değerlendirir misin? Çünkü bazen diyorum ki lütfen gidin konunun uzmanlarına danışın. Üniversitelerin kapısını çalın, hocalarla tanışın, onlarla iletişime geçin diyorum. Ve bazıları diyorlar ki ama bizi kabul ederler mi? Eder misiniz?
Kesinlikle. Ben e, bu anlamda çok şanslıyım. Ben e, tüm e-postalara elimden geldiğince cevap veririm. Ve nereden geldiği de çok ilgilenmeden açıkçası cevap veririm. Üniversite içi, üniversite dışı, bölüm içi, bölüm dışı. Zaten her şeyi çok iyi biliyor olsa muhtemelen bana başvurmayacak. Bana başvuruyorsa herhalde bir gerçekten bir şeye ihtiyacı vardır ve desteğe ihtiyacı var.
Bir desteğe ihtiyacı var her şey, bir cesaretlendirmeye belki.
Misyonumuz bu bizim. Bizim misyonumuz bu. Yani sadece benim bölümümden ya da sadece benim üniversitemden değil, bizim gençlerimiz, bizim ülkemizin gençleri. Dolayısıyla onlara her türlü desteği vermek durumundayız.
E tabii üniversite bunun için yok mudur zaten hocam, değil mi?
Üniversite zaten evren kent deniyor değil mi aynı zamanda? Evrensel.
Dolayısıyla bunu hani çok e, lokal bazda bakamayız.
Harika. Hocam e, tabii e, bir tek sizde olan uluslararası ulaştırma sistemleri diye de bir bölümünüz var.
Doğru. E, e, biz bu bölümü aslında biraz daha lojistikten farklılaştırarak açtığımız bir bölüm bu.
E, biraz da bu bölümü anlatalım mı?
E, burada biz daha ziyade sadece mal ve hizmet taşımacılığının haricinde insan taşımacılığı da var. Tabii insanların mobilizasyonu var ciddi anlamda. Nispeten daha e, kantitatif, biraz daha optimizasyon ve sayısal dersler içeren bir bölüm. E, üçüncü sınıftan itibaren hava, kara, deniz ve nehir taşımacılığı gibi alanlarda, özel spesifik alanlarda uzmanlaşmaya fırsat verebiliyoruz öğrencilerimize. Ve e, aslında ulaştırma sistemlerini geleceğin akıllı şehirleri, o smart cities dediğimiz akıllı e, teknolojilerle, bir, e, akıllı teknolojilere entegre ederek programlara e, ulaştırma sistemlerini ve akıllı şehirleri birbirine entegre ediyoruz. Böyle bir program, enteresan bir program.
Ve gelecekte çok da herhalde e, önemli olacak bir e, alandan bahsediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, o zaman bu programı almış olmak her şeyden önce e, gelecekte bir iş sahibi <laughs> olmanıza ve ne derler ya, geleceğin geleceğinin mesleği neredeyse bu.
O vizyonu vermeye çalışıyoruz.
Harika. Hocam tabii e, geçtiğimiz e, dönemde İstanbul Trafik Otoritmi araştırmasını yaptınız.
Evet, evet, evet.
E, bu gayet de ilgi çekti. Birazcık bundan bahsedelim mi?
Evet, evet, evet. Bu bizim akademisyenlerimizin, hocalarımızın gerçekleştirdiği bir araştırmaydı. Bu e, temelde yüz on iki tane farklı rotada, ki bu rotalar yaklaşık beş bin kilometrelik bir e, trafik ağını içeriyor.
Hı hı.
Oradaki binlerce aracın e, belli noktadan başka bir noktaya giderken e, ortalama süratlerini büyük veri analitiğiyle e, analiz ederek normalde gidebilecekleri yolu trafik olduğunda kaç saatte gittikleri ve ne kadar kayıp yaşadıklarını açıklamaya dönük bir araştırmaydı.
Bu İstanbul'da yapıldı, doğru mu?
İstanbul'daydı ve ortalama olarak yani sonuçlar şunu verdi. Bu uzun yıllardan beri yapılan bir büyük veri, yani büyük veriyi biz iki bin on üçten beri topluyoruz ve on beş dakika gidilecek yerlere bir saatte gidildi ve ortalama kırk beş dakikalık trafikte bir kayıp yaşandığını gördük.
Ya ömrümüzden zaman kaybetmiş oluyoruz.
Kesinlikle.
Bu araştırmalar da bu zamanı ortaya koyup hadi arkadaşlar bunu çözelim.
Bununla ilgili bir şeyler yapmak, aynen.
Bunun üzerine biraz kafa yoralım. Çünkü İstanbul tabii biz hep böyle on beş on altı milyon diyoruz ama yani bunun çok daha üzerinde bir insan hareketliliği olduğunu biliyoruz.
Tabii yani tabii etraflıca baktığım zaman yirmi bir yirmi iki milyonları pik saatlerde çok ciddi rakamları bulabiliyor.
Hocam tabii e, ülkemiz başlangıçta söylediğimiz gibi böyle jeopolitik açıdan e, çok önemli bir yerde. Aynı zamanda dünya güzeli bir coğrafyaya hı hı. sahibiz. Bu zaten dünyanın e, herhangi bir köşesindeki milyonlarca insanı her yaz Türkiye'ye gelmek için teşvik ediyor. Dolayısıyla sizin e, turizm işletmeci, işletmeciliği bölümünden mezun edeceğiniz gençler için de bir fırsat yaratıyor sanırım. Birazcık e, bundan bahsedelim mi turizm işletmeciliğinden?
Evet, e, başta da söylediğim gibi turizm işletmeciliğine biz e, fakülte bazında da aslında e, yani dört yıllık fakülte lisans eğitimi olarak çok nadir e, programlardan bir tanesiydi. E, otuzlu yaşlarda öğrencilerimizin e, genel müdür, genel müdür yardımcısı gibi pozisyonlara ulaştıklarını gördük. Hatta E, benimle iletişime kurduklarında hani çünkü biliyorsunuz turizm sektöründe de hiç fena sayılmayacak rakamlar var üst yönetim pozisyonlarında özellikle. Hani bazen takılırdık, bana da bir iş yok mu falan derdim böyle <laughs> yöneticiler, üst düzey yöneticiler arkadaşlara. Dolayısıyla hani evet, Türkiye'de turizm asla bitmez. Her zaman çok büyük potansiyel. Ee, hani bu alandan mezun olanların da hala e, bu fırsatları kullanabileceklerini düşünüyorum. Türkiye'de turizm asla bitmez. Hep devam edecektir.
Bitmesin tabii, ülkemiz için e, ciddi gelir kalemlerinden bir tanesi turizm.
Ki aynen, aynen.
Tabii ki bu dönem dediğiniz gibi hocam geçecek. Hiç böyle enseyi karartmaya gerek yok. E, biz büyük bir ülkeyiz. Bu zorluğu da aşacağız ki sadece biz değil bütün dünya yaşıyor bu zorluğu.
Doğru.
Ama bu zorluğu atlattıktan sonra söylediğiniz gibi özellikle turizm alanı herhalde genç arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için büyük fırsatlar e, içeriyor orada.
Kesin, kesinlikle.
Hocam tabii sizin iki tane şapkanız var.
<laughs> Evet, öyle.
E, bir tanesi Ticari e, Bilimler, e, diğeri ise İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi.
Evet, evet.
E, birbiriyle bağlantıları var mıdır iki fakültenin?
Var tabii. Zaten bölümlerimiz birbiriyle çok ilişkili olan bölümler. Mesela e, İktisadi İdari Bilimler'de işletme bölümümüz var. Uluslararası Ticaret'te Uluslararası Ticaret ve pardon Ticari Bilimler'le Uluslararası Ticaret İşletmecilik bölümümüz var. Ekonomi bölümü var. Uluslararası Finans bölümü var. Ki birbirlerini çok iyi destekleyen, tamamlayan bölümler bunlar. E, evet, iki fakültenin başında ben olmam e, evet bir şans. Evet, biraz yorucu olabiliyor ama aslında ciddi anlamda da hani bölümleri birbirine yaklaştırabilmek. Çift anadal, yan dal protokolleri çok yaygın olabiliyor.
Hmm.
Ee, devamlı imza attırıyor arkadaşlar bana sağ olsunlar. Çok şanslıyım. Çok e, çalışkan arkadaşlarım var. Devamlı imza atıyorum. Ee, niye, bunu geçen hafta imzalamamış mıydım diyorum protokollerde. Hocam dediler biz onu yaptık ama güncelledik diyorlar.
Attığınız,
Dolayısıyla programları da çok iyi güncelliyorlar.
attığınız her imza tabii bir gencin aslında hayallerini gerçekleştirecek.
İnşallah. O amaçla.
Hocam şey var, e, bir e, University of North Carolina ile ilgili bir işletme bölümünüz var.
İşletme bölümümüzün, işletme bölümümüzün çift, çift, çift diploma programlarımız var. Sadece aslında e, işletme bölümümüzün de değil, bizim e, İktisadi İdari Bilimler'de farklı yabancı dillerde eğitim veren de programlarımız var. Mesela Almanca Uluslararası İşletme Yönetimi var. Fransızca Siyaset Bilim programımız var. Hani böyle bir takım farklı programlar sunabiliyoruz. Ee, gene Almanca Uluslararası İşletme e, programımızın Kiel Üniversitesi ile olan çift diploma e, anlaşması var. Ee, ekonominin Kanada'da Huron Üniversitesi ile olan çift anlaşması. Uluslararası Finans şu anda Kanada'da gene e, Western University ile bir anlaşma imzalıyor. Hani bu anlamda e, global eğitim dünyasıyla da entegre olabilmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Yani bir dünya üniversitesiyle karşı karşıyayız. Gençler e, tabii tercihlerini yapacaklar.
Öyle diyebiliriz.
Hatta bugünlerde oluşmaya başlaması da gerekiyor değil mi hocam?
Evet, tabii yavaş yavaş.
Yani ne okuyacaklar, hangi üniversitede okuyacaklar ve girip ziyaret fiziki olmasa bile dijitalden araştırmaları gerekiyor. Umarım ki en doğru kararı verecekler hocam. Tabii sizlerle buluşacak olan sizin gibi kıymetli hem devlet hem vakıf üniversitelerindeki kıymetli akademisyenler gençlerin hayatına katkı sağlamak için elinizden geleni yapıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Hocam son bir dakikamızda sizin çok e, ilgili olduğunuzu düşündüğüm Süveyş kanalındaki karaya oturan gemiyi sormak isterim.
Elimizden geleni her zaman. Evet.
Hakikaten e-ticaret bu kadar canlanmışken Böyle bir kaza bütün sistemi kilitleyebilir mi?
Gördüğümüz gibi kilitledi. Aslında global tedarik zinciri kavramının ne kadar ön plana olduğunu, ön planda olması gerektiğini ortaya koydu. Hani en fazla duyduğumuz konulardan bir tanesi değil mi? Tedarik zincirinin kırılması, kırılmaması. Hani bu, bu, bu cümle karşımıza çok sık çıkmaya başladı. Eğer tedarik zinciri ki lojistikle alakalı olan bir unsur biliyorsunuz. Lojistiğin de önemini bir kere daha ortaya koydu. Ee, global tedarik zincirinizi o kadar hassas noktalarda ki bunu optimize etmeniz gerekiyor aslında. Kurmanız gerekiyor ki hani böyle bir gemi kazası sonrasında birdenbire her şey kilitlenmesin. Devamlı alternatifleri bulmak ve o bu şekilde çalışmak gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ederim. Sizinle geçirdiğim bu hakikaten kıymetli zamanda benim anladığım, eğer gençler ticari bilimler okuyacaklarsa müthiş iş fırsatları var her şeyden önce.
Ben teşekkür ederim.
Bu yeni dünya onlara hakikaten çok kıymetli imkanlar sunuyor.
Evet.
Son sözünüz ne olur hocam genç arkadaşlarımıza?
Ee, arkadaşlarımızın özellikle kendilerini tanıyarak tercih yapmalarını, ne istediklerini, e, yani sadece bir alan popüler diye o tarafa doğru kaymaktan ziyade hangi alanda başarılı olacaklarını çok iyi kendilerini dinleyerek, test ederek, yeteneklerini ölçerek o alanda en iyi kararları vermelerini istiyorum kendilerinden. Umarım e, kendileriyle en kısa zamanda buluşuruz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Eğitim Merkezi'nde Profesör Doktor Rıfat Kamaşak hocamızla birlikteydik. Yeditepe Üniversitesi Ticari Bilimler ve aynı zamanda İktisadi İdari Bilimler Fakülteleri Dekanı kendisi. Eğer hocamıza sorularınız olursa, danışmak isterseniz hem üniversitesinden hem de sosyal medya hesaplarından kendisine ulaşabilirsiniz. Eğitim Merkezi'ne şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ardından tekrar birlikteyiz.